İyi mi? Eyvallah. Nasılsın? İyi, çok şükür.
Sizleri sormalı. Başkanım hoş geldiniz.
Nasılsınız? Sağ olun. Allah razı olsun. Abi nasılsın? İyi misin? Allah razı olsun. Allah
Sağ olun.
Nasılsınız? İyi misiniz? Biz yardım edeceğiz diyoruz. Oradan mı konuşacaksın oğlum? Evet diyorsun bana aşağı yukarı. Ha?
Başkanım cömertsiniz.
Cömertsiz değil mi? Para senin, benim değil para. Ne yapayım, merhaba bakayım. Ay yerim ben seni. Allah bağışlasın.
Nasılsınız?
Sağ olun. Siz de hoş geldiniz.
Bizim oyun parkı derdimiz var birazcık.
Oyun parkı. Nerede istiyorsunuz oyun parkı? Şimdi oradan geldim. Baktım oraya. Hani orayı düzenleyebiliriz yani çocuklar için.
İşte orası birazcık bizim bu merkeze biraz daha uzak kalıyor.
İşte burada.
Başkanım hoş geldiniz.
Aleykümselam. Sen de hoş geldin bakalım.
Başkanım Fehmi Kara'da teşekkür ederim. Ben bu Yaylacık Mahallesi'ndeyim. De, sizi burada görünce taşlara bağlıyoruz yola inmesinler diye taş kamyonların yüzünden.
Ha.
Kışın çamurda okula gidiyor çocuklar. Pantolonun parçaları, araba çamurluğu.
Çorba da vereceğim. Sandviç de vereceğim. Sabaha kadar çalışacaksın final dönemlerinde.
Evet ama mesela ilkokul ya da ortaokul ya da lise öğrencilerin oraya gitme im- imkanları yok.
Tamam.
Hani benim kütüphane talebim var. Olursa çok mutlu olurum.
Tamam canım.
O ne zaman oluyor?
Çukurluklar var. Ben bunu ilgili arkadaşlar.
Evet. Okulun geli evet.
Sizlerle tanışmak istediler.
Çok iyi oldu.
Sizleri görmek istediler.
Tatildeydik, bir uğrayalım dedik. Hem de projeyi konuşalım. Yani biz de çok sevindik proje için şey aldığımız için.
Tam tükettiğinden düşsen dese o zaman çok kolay şimdi. Daha bir megabayt daha yapacağım yerim var orada.
Evet.
Sana ay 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 ay. Geldi bizim öyle.
Damadım.
Öyle mi? Tamam.
Bunlar da onun çocukları. Hadi öteki nerede?
İlk gezimizi Çalı'ya yaptık.
Yani üç saattir burada, üç buçuk saattir çeşitli sorunları dinledik, görüştük, konuştuk, hasbihal ettik, özlem giderdik, notlarımızı da aldık. Tabii burada yapılması gereken birçok konu var, birçok mesele var, parklar var, meydanlar var, e, pazar yeri var, düğün salonu sorunu var. Birçoğunu dinledik, baktık, bazılarına bir yerden başlayacağız. Yavaş yavaş, yavaş yavaş inşallah hepsini toparlamış olacağız. Burada bizimle beraber olduğunuz için, problemleri bizimle paylaştığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum arkadaşlar. Biz ilk zamandan beri hep söylediğimiz bir şey var. Ortak akılla birlikte yöneteceğiz diye. Sizlerin aklı, önerileri, fikri bizim için kıymetli.
Şey, alt kısımda daha böyle derli toplu, hepsinin bir arada olduğu böyle bir A T M cebi yapıyoruz. Sonrasında tabii bahsettiğim gibi pazar alanı var.
Biz tam şu noktadayız şu an. Buradaki Cumhuriyet Parkı, pazar alanı da burası. Şu bina.